Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Analist, Shiba Inu'nun da aralarında bulunduğu %1000 artabilecek 7 altcoin belirledi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Popüler kripto endüstrisi uzmanı Emily Universe, bu boğa piyasasında yatırımcılara önemli kazançlar sağlayabilecek dijital varlıkların bir listesini sunarak en son trende katıldı. Yakın zamanda yapılan bir analizde Emily, %1.000 E veya 10 kata kadar kazanç kaydetme potansiyeline sahip 7 altcoin belirledi. Meme tabanlı kripto para birimlerinin hakim olduğu listede Dogecoin, Dog, Shiba Inu, SHIB, Dogifat, WF, Pepe Pepe, Floki Inu, Floki, Book of Meme, Bome ve Brett, Brett yer alıyor. Analistin bu varlıklar için potansiyel 10 kat artışı olan güvenini artıran belirli nedenler sunmaması dikkat çekicidir. Ayrıca tahminin ne zaman gerçekleşeceğine dair herhangi bir zaman çizelgesi de sağladı. Dogecoin, Dog. Listedeki tüm tokenler bu yıl zaten önemli kazanımlar kaydetti. Özellikle Dogecoin'in fiyat artışı yılbaşından bugüne YTD %126,3 arttı. Köpek temalı token geçen gün %4,35 artışla 0,20 dolara yükseldi. Emily'nin tahmin ettiği gibi Doge'nin fiyatını 10 kat artırmak, fiyatı 2,2 dolara çıkaracaktır. Dogecoin'in bu başarıya ulaşmasına yardımcı olabilecek bazı faktörler arasında Elon Musk etkisi, bir numaralı meme tabanlı token olarak hakimiyeti, yaklaşan Doge günü ve devam eden meme coin çılgınlığı yer alıyor. IntoTheBlock'un verilerine göre 0,20 dolarlık mevcut fiyatla Doge sahiplerinin %88'i kârda, %11'i varlıklarında zarar kaydetti ve yalnızca %1'i başa baş noktasında. Shiba Inu'dan SHIB 10E. Ağustos 2020'de piyasaya sürülen Shiba Inu, piyasa değerine göre ikinci en büyük meme parasıdır. İlginç bir şekilde SHIB'in fiyatı Yeni Türk'te %176 artış göstererek şu anda 0,402843 dolar seviyesinde işlem görüyor. IntoTheBlock'tan elde edilen veriler, Shiba Inu sahiplerinin %66'sının kârda olduğunu, %6'sının başa baş noktasında olduğunu ve geri kalan %27'sinin zarar gördüğünü gösteriyor. IntoTheBlock'un sahip bileşimi metriğine göre, çoğu Shiba Inu yatırımcısı uzun vadeli sahipler olarak etiketleniyor. Spesifik olarak, tüm Shiba Inu sahiplerinin %75'i bir yıldan fazla bir süredir Shiba elinde tutuyor. Ek olarak, Shiba Inu yatırımcılarının %20'si ile 12 ay arasında bir süredir, %5'i ise 30 günden daha kısa bir süredir Shiba elinde tutuyor.
Veriler, çoğu Shiba Inu yatırımcısının tokenin beklentilerine güvendiğini ve bunun da iddialı 10 kat hedefine ulaşma şansını artırabileceğini gösteriyor. 10 katlık bir yükseliş Shiba Inu'nun fiyatını 0,00031273 dolara yerleştirir. Hedef, Shiba Inu'nun 2021'de kaydedilen önceki tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 0,408845 dolara göre %253'lük bir artışı temsil ediyor. Shiba Inu yatırımcılarının hodl kültürünün yanı sıra Shibarium, SHIB'in artan benimsenmesi ve yaklaşmakta olan Bitcoin yarılanması gibi diğer faktörler de potansiyel 10 kat ralliye zemin hazırlayabilir. WF, Pepe, Floki, Bome ve Bread'den 10 katına kadar. Dogecoin ve Shiba Inu gibi WF, Pepe, Floki, Bome ve Bread dahil listedeki diğer tokenler de son zamanlarda önemli kazanımlar kaydetti. Örneğin, üçüncü en büyük meme coin'i olan WF, bu yılın başından bu yana %2478 oranında artış göstererek fiyatını 3,98 dolara çıkardı. 10 katlık bir artış, fiyatını 43,78 dolara daha da itebilir. Benzer şekilde Pepe'nin fiyatı da yılbaşından bu yana %478 artışla 0,4007417 dolara yükseldi. 10 kat artış kaydederse fiyatı 0,408158 dolara yükselecek. Şu anda 0,0002.092 dolardan işlem gören Floki, fiyatı 10 kat artarsa 0,0023.012 dolara yükselebilir. Buna ek olarak, Bome için 10 katlık bir yükseliş, fiyatını şu anda el değiştirdiği 0,0439 dolar seviyesinden 0,15829 dolara itecektir. Son olarak, Emily'nin 10x tahmini materyalist olursa Bread şu anki değeri olan 0,07836 dolardan 0,86196 dolara yükselebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.